Bu konu anlatım hizmeti sözelciyiz nokta com ve sözelciyiz nokta biz adresleri tarafından verilmektedir. Merhaba arkadaşlar, bugün mantığın karıştırılan bir konusu olan sembolik mantık anlatacağım size. Sembolik mantığa girişte oldukça fazla tanım var. Bunları ben geçmek istiyorum. Direkt önemli olan kısma gelmek istiyorum. Öncelikle önerme eklemleri ve doğruluk tablolarını işleyeceğiz. Öncelikle önerme eklemlerine bakmak istiyorum sizinle. Arkadaşlar bunlar ilk önerme eklemimiz değillemedir. Yani bu simgeyle ifade edilir. Buna biz değilleme diyoruz. Diğeri tümel evetleme olan, yani V bileşeni olan, düzeltiyorum, ters V olan e, tümel evetleme önermesi. Buna tümel evetleme diyelim. Tümel evetleme. Yani arkadaşlar diğer bir ifadeyle V bileşeni. Şu şekilde yazalım. Diğer bir bileşenimiz veya bileşeni. O da normal V ile gösteriliyor. Bu da tikel evetleme veya olarak gösteriliyor. Diğeri koşul eklemi. Yani şu şekilde ifade ediliyor. Bu ne? Koşul. Parantez içinde ne yazabiliriz? İse yazabiliriz. Diğer bir eklem ancak ve ancak eklemi. O da şu şekilde çift taraflı okla gösterilir. Buna ne diyoruz biz? Karşılıklı koşul eklemi. Yani e, ancak ve ancak. Şimdi gördüğünüz üzere kaç tane yazdık? beş tane bileşen yazdık. Bu bileşenlerle bu konunun bir kısmını bitireceğiz. Hatta konunun hepsini bitireceğiz. Bunları baştan öğrenelim. Bir tanım verelim. Eğer bu önerme eklemlerinden herhangi birini almadıysa sembolik mantıkta önermemiz basittir. Ancak herhangi birini aldıysa bileşik önerme dedik. Bileşik önermenin oluşabilmesi için üç kuralımız var bizim. bir. Ana eklemimiz. iki. Ana bileşenimiz ve bir tane de bileşenden oluşması gerekiyor bileşik önermenin. Şimdi bir tane bileşik önermeye örnek verelim arkadaşlar. Ve burada ana eklem, ana bileşen, bileşen nedir? Bunları öğrenmiş oluruz. Şimdi değil P önermesini ele alırsak burada bizim ana eklemimiz değillemesidir. Ana eklemimiz. Ana bileşenimiz nedir? P'dir. Yani Buna biz ne diyoruz? Ana eklem diyoruz. Buna ana bileşen diyoruz. Bir başka örnek verelim. Şimdi ne diyelim? Değil P ise diyelim. Evet, ise'yi de burada vermiş olalım. İse Q diyelim. Burada ana eklemimiz nedir? Burada ana eklemimiz ise'dir. Çünkü bakın bütün önermeyi etkiliyor. Zaten ana eklem demek bütün önermeyi etkileyen eklem demektir. Ee, burada değil P ve Q ana bileşendir. Yani şu ikisi ana bileşendir. Değili de dahil olmak üzere. Başka bir örnek verelim. Biraz karıştıralım örnekleri. Buna bakarak ana eklem ve ana bileşeni çıkaralım. Veya diyelim, değil Q diyelim. Parantezimizi kapatalım. Ancak ve ancak kullanalım burada da. Şu şekilde. Ancak ve ancak. Bir parantez daha açalım. Biraz karışık olsun önermemiz. Ne kullanalım? Veya diyelim. Ee, değil Q diyelim. Şimdi burada inceleyelim ana bileşenimizi. Ana bileşenimiz burada hangisidir arkadaşlar? Tabii ki bütün önermeyi etkileyendir. Bakın burada bütün önermeyi etkileyecek olan ancak ve ancak işaretidir. Ana bileşenlerimiz nedir? Ana bileşenlerimiz de bunun dışında kalanlardır. Yani P veya değil Q ve P veya değil Q önermemizdir. Ana bir soru daha çözelim. İnceleyelim yani ve geçelim. Evet, burada yazılmış P ise parantez açmış Q veya değil P demiş. Bakın köşeli parantezlerimiz var ve bir tane de P yazmış. P önermesi. Burada ana bileşeni nasıl buluyoruz? Bakın iki tane önermeyi etkileyecek olanı alıyoruz. Dolayısıyla veya iki önermeyi hem ekliyor hem etkiliyor. Dolayısıyla ana eklemimiz bu veya'dır. Ana bileşenlerimiz şu iki önermedir. Dolayısıyla bunu da incelemiş olduk ve artık diğer konumuza geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar ezber gerektiren bir konuya geldik. Tablolar çıkaracağız. Birinci olarak değillemenin tablosunu çıkaralım biz. Arkadaşlar bir tane önerme alıyorum. Bir tane de bunun değillenmişini alıyorum. Bunun nasıl yaparız arkadaşlar? Şimdi ben yazıyorum. Doğru yazayım, doğru yazayım, yanlış yazayım ve yanlış yazayım. Değilleme bunun tam tersi alınır arkadaşlar. Yani buraya ne gelecek?
Doğrunun tam ya karşısı ne? Yanlış gelecek. Doğrunun karşısı ne? Yanlış gelecek. Yanlışın karşısına doğru gelecek. Yanlışın karşısına doğru gelecek. Evet, değilleme tablomuz bu. Gördüğünüz gibi. Bu tabloyu mecburen ezberleyeceksiniz. Tabi bu kolay. Şimdi gelelim tümel evetlemeye, yani veya'nın, özür diliyorum, V'nin tablosuna tümel evetleme diyelim. Evetleme. Evet. Şimdi ben yine bir önerme yazayım. P tabi ters olacak işaretimiz ve Q dediğim zaman, şimdi bunun hemen tablosunu yazalım arkadaşlar. Tek tek açıyoruz. P yazıyorum, değil mi? Q yazıyorum. Ve sonuç olarak da bunu alıyorum, buraya koyuyorum. Bunu çözümleyeceğiz şimdi. P'ye değerler verelim. Doğru değer alsın, doğru değer alsın, yanlış, yanlış alsın. Daha sonra Q'da doğru, yanlış, doğru, yanlış değerlerini alsın. Sonuç olarak nasıl olacak? Tümel evetlemede, yani V'de bir satırda yanlış değer varsa sonuç yanlıştır. Yani ikisi de doğru olursa doğru olacak. O halde ilkinde ne olacak? Bakın doğru doğru almış, doğru olacak. İkincisinde doğru yanlış olmuş, yanlış olacak çünkü bir tane yanlış değeri var. İkincisinde yanlış doğru almış. Bakın bir tane yanlış var. Yine yanlış değerini alacak. Zaten burada ikisi de yanlış olduğu için sonuç yanlış olacak. Bu da bu arkadaşlar. Şimdi tikel evetlemeye, yani veya'yı inceleyelim. Hemen bir örnek yazayım. P veya diyelim, neyi yapalım? Q'yu yapalım. Hatta size değil Q'yu yapalım. Biraz daha pekiştirmiş oluruz. Şimdi yazıyoruz arkadaşlar tek tek. P yazdım. Değil mi? Q'yu yazdım. Bakın bir de Q'nun değilini yazdım. Sonuç olarak da zaten P veya Q önermesini bulacağız. Şimdi yazmaya başlayalım arkadaşlar bunu. Şimdi doğru, doğru, yanlış, yanlış. Bu klasikleşmiştir artık. Genelde böyle sorulur. Doğru, yanlış, doğru, yanlış. Şimdi bakın değil Q'yu alıyorum. Tam tersini alıyordum. Yanlış, doğru, yanlış, doğru.
Sonucuma geliyorum artık. Bakın. P ne? Doğru değer almış. Değil Q neyi almış? Yanlış değer almış. Veya da şu yapılır. Eğer sadece bir tane doğru değeri varsa sonuç doğrudur. İki tane yanlış varsa sonuç yanlıştır. Şimdi hemen bakalım. P de doğru değerini alan, değil Q'da yanlış değerini almış. Bir tane doğru varsa doğrudur. Bakıyoruz, ikisi de doğru değerini almış. Bir tane doğru yetiyordu zaten. Yine doğru olacak. Yanlış yanlış almış. Evet, sonucumuz yanlış olacak. Çünkü hiç doğru yok. Yanlış doğru. Evet, bir tane doğru var. Sonuç yine doğru. Bu da bu arkadaşlar. Şimdi geçeceğiz koşul önermelerine. Koşullamada yapmamız gereken şu. Hemen ben bir tane örnek yazayım. Ne yapalım arkadaşlar? Şöyle yapalım. Q diyelim. Şimdi hemen bunu incelemeye alalım. Yazalım. Ayıralım bileşenlerini. Q ve sonuçta bu olacak. Şimdi hemen yazmaya başlıyorum. Doğru, doğru, yanlış, yanlış. Doğru, yanlış, doğru, yanlış. Koşul önermesinde şu var arkadaşlar. Kuralı hem söyleyelim hem yazalım. İkisi doğruysa doğru değerini alır. Doğru yanlışsa yanlış değerini alır. Diğer durumlarda doğru değerini alır. Sadece doğru yanlış durumundaysa yanlış değerini alıyor. Diğer durumlarda doğru değerini alıyor. Yani yanlış doğruda doğru değerini, yanlış yanlışta yine doğru değerini alıyor diyebiliyoruz. Evet, bunlar dediğim gibi ezberlememiz gerekiyor. Diğer bir şey karşılıklı koşul önermesiydi. Ben şurayı sileyim. Bir de karşılıklı koşula bakalım şimdi sizinle. P diyelim. Hemen karşılıklı koşul işaretimi yerleştireyim ben. Ve değil Q diyelim. Şimdi bunu inceleyelim arkadaşlar. Yazıyorum yine. P'yi yazıyorum. Q'yu yazıyorum. Değil Q'yu yazıyorum. Ve sonucu şuraya koyuyorum. Başlayalım yine. Doğru, doğru, yanlış, yanlış. Doğru, yanlış, doğru, yanlış. Şimdi Q'nun tersini alıyorum, değilini alıyorum. Yanlış, doğru, yanlış, doğru. Evet, şimdi bakıyorum arkadaşlar. Koşul ne? İki tane, ikisi de aynı değerde olacak. Yani doğru doğruysa doğru, yanlış yanlışsa yine doğru değerini alacak.
Şimdi P ile değil Q'ya bakıyorum ilkinde. Evet, doğru yanlışsa yanlış değerini alır. Doğru doğruysa doğru değerini alır. Yanlış yanlışsa, evet demin söyledim, yine doğru değerini alır. Yanlış doğruysa yanlış değerini alır. Ancak ve ancak da. Bu da bu arkadaşlar. Tablolar da böylelikle bitti. Ancak örneklerimizde bunları pekiştirelim. Bu önermenin doğruluk tablosunu çıkaralım ve doğru mu yanlış mı değer almış ona bakalım. Şimdi bileşenleri ayırıyorum ben. P var burada, Q var, e, değil P var ve ne başka bir şey yok. Ancak şunları almam gerekecek benim arkadaşlar. Çünkü tek tek inceleyeceğim biliyorsunuz. Yine evet, şunu da almam lazım. Sonra hepsini bir arada alacağım. Buraya ben hepsi yazıyorum. Müsaadenizle. Şimdi arkadaşlar yazmaya başlayalım. Doğru, yanlış, doğru ya da e, genellememizi bozmayalım bu şekilde. Devam edelim. Yine doğru, yanlış, doğru, yanlış şeklinde gidiyor. Evet, hizalayalım ki karışmasın. Şimdi geliyoruz değilini almaya. P'nin değilini alıyoruz. Doğru doğru yanlış yanlıştı. Tam tersi olacak. Bu şekilde değillemesini yaptık. Şimdi P veya Q'yu yapacağız. Doğru doğruysa bakın doğru doğru almış. Doğru alacak. Bir tane doğru olması yetiyordu veya da doğru yanlış doğru değerini alır. Yanlış doğru doğru değerini alır. Yanlış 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 değerini alır. Şimdi değil P ancak ve ancak Q demiş. Bakın ikisine bakıyorum. Doğru yanlış yanlış. Yanlış yanlış doğru. Çünkü ikisinin de aynı olması gerekiyor. Doğru doğru doğru. Yanlış doğru yanlış. Şimdi ikisini ise ile birbirine bağlayacağım şu ikisini. Hemen onu da yazalım. Biliyorsunuz doğru yanlış durumunda yanlış oluyordu. Doğru doğru durumunda doğru oluyordu. Doğru doğru durumunda yine doğru oluyordu. Yanlış yanlış da yine doğru oluyordu. Evet, şimdi bu örneğimizi yazdıktan sonra bir de duymuşsunuzdur. Tutarlı mı, geçerli mi, totoloji mi? Onları inceleyelim. Şimdi sonuç önermeme bakıyorum. Sonuç önermemde bir tane doğruluk değerim varsa, doğrum varsa o önermeye ben tutarlı diyebilirim. Evet, bu önermem hemen altına belirtelim. Tutarlıdır.
Tutarlıdır. Ancak arkadaşlar geçerli olabilmesi, yani totolojik olabilmesi için hepsinin doğru do- değer alması gerekir. Yani şu dördünün de doğru değer alması gerekir. Dolayısıyla bu önermeyi tutarlıdır ancak geçerli değildir diyebiliriz. Evet, bakın bunları incelemiş olduk. Şimdi arkadaşlar birden çok önermenin doğruluk tablolarını çıkaracağız ve denetleyeceğiz. Tek tek yazalım. P ise diyelim. Evet, ise Q önermesini, P veya Q önermesini, P ancak ve ancak diyelim Q önermesini birlikte değerlendirelim sizinle. Şimdi hemen yazalım bileşenleri. İki bileşen var. P, Q. Sonra ise'yi çıkaracağız. Veya'yı çıkaracağız. Ancak ve ancağı çıkaracağız. Şimdi yazmaya başladığımız zaman klasik olarak doğru, doğru, yanlış, yanlış, Q'da, Q'yu da yazalım. Doğru, yanlış, doğru, yanlış. Şimdi bakalım. P ise Q demiş. Doğru doğruysa doğrudur. Doğru yanlışsa yanlıştır. Yanlış doğruysa doğrudur. Yanlış yanlışsa yine doğrudur. Bunu da yaptık. Veya'yı yapalım. Bir tane doğruluk değeri olacaktı. Doğru, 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 yanlış. Bunu da yaptık. Ancak ve ancağı da yazalım. Doğru, yanlış, yanlış, doğru. Evet, bunları artık iyice pekiştirdik. Hızlı hızlı yazabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın. Üçünü birlikte tutarlı mı diye bakacağım ben. Üçü birlikte tutarlı olması için satırda, en az bir satırında üçünde de aynı doğruluk değerini alması gerekiyor. Doğruluk değeri derken doğru bir doğruluk değeri alması gerekiyor. Yani burada olduğu gibi üç tane doğru olacak. Başka da yok zaten. Bakın tek satırda üçü de doğru değerini aldığı için bu önermem birlikte, üçü birlikte tutarlı bir önerme. Şimdi arkadaşlar sizinle çıkarımların geçerliliğini nasıl denetleyeceğiz onu görelim. Öncelikle şu işaretin çıkarım da yer aldığını ve o halde anlamına geldiğini bilmemiz gerekiyor bunu denetlemek için. Arkadaşlar bu çıkarımın geçerliliğini denetleyeceğiz. Yazmaya başlayalım. Ne yapacağımızı size göstereceğim. P Q değil P ve değil Q var. Gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar bunları bir yazalım. Doğru, doğru, yanlış, yanlış, doğru, yanlış, doğru, yanlış. Hemen değil P'mi alıyorum. Yanlış, yanlış, doğru, doğru. Değil Q'mu alıyorum. Yanlış, doğru, yanlış, doğru. Evet, şimdi bunları aldıktan sonra yapacağımız işlem şu. Üstü çözümlemeye başlayacağız artık. Bir şunu da çıkartalım. Ne olacak? P Q doğru, yanlış, yanlış, doğru olacak. Şimdi arkadaşlar işte yapmamız gereken şey. Bakın o haldeden öncekini alıyoruz. Aldık değil mi? Virgülümü siliyorum ve tek yaptığım şey şu. Buraya V işaretini koyuyorum tümele evetlememi. Sonra bunu da çözümlemeye başlıyorum. Bakın ancak ve ancak bulduk. Doğru ve yanlış nedir? Yanlıştır. Yanlış, yanlış, yanlıştır. Yanlış ve doğru yanlıştır. Doğru ve doğru doğrudur. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar artık şunu yapacağım. Son aşaması kaldı. Evet, biraz uzun ama. Evet. Şunu alacağım arkadaşlar ben. Bakın. Daha sonra yapacağım tek şey şu. O halde işaretinin yerine ise'yi koyacağım ve gerisini aynen yazacağım. Yani ne yapacağız? Şu şekilde ise'yi attıktan sonra değil P'yi buraya koymamız, değil Q'yu buraya koymamız gerekiyor. Evet. Artık son şeklini aldı ve denetlemeye başlayalım. Şurayı bulmuştuk zaten buradan. Yanlış yanlışsa, yanlış ise yanlış doğru değerini alır. Yanlış ise doğru, doğru değerini alır. Yanlış ise yanlış doğru değerini alır. Doğru ise doğru, doğru değerini alır. Uzun bir işlemin arka, ardından arkadaşlar bakıyorum. Dördü de doğru çıkıyor. Ve mutlu sona ulaşıyorum. Demek ki bu önermem Neymiş? Geçerliymiş. Çıkarımım geçerliymiş. Arkadaşlar ne yaptık? Bir tekrar edelim. Şu kısmı aynen çözümledik. Virgülden sonra gelen kısma baktık. Bir çıkarım işareti var ve virgül var. İki farklı önermeden çıkarım yapacağız. Virgül attık. Tümeleme, evetlemeyi koyduk. Yani V'yi koyduk. Ardından o halde işareti yerine ise'yi koyduk bunu bulduktan sonra ve sonucuna baktık. Çıkarımın dördü de doğru çıktı. Sonuç olarak ise geçerli olduğunu bulduk. Sembolik mantığın önemli bir kısmını bitirdik. Bundan sonra ola, e, çatalaşmalar, işte çözümleyici çizelgeler var. Bu çatalaşmadır, alt alta yazmadır. Ben onları burada anlatsam bile ezberlemedikten sonra bir işe yaramayacaktır. O yüzden onları anlatmamayı tercih ediyorum ve mantık dersini burada noktalıyorum.